Hello there. Welcome to my channel. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu zırhı yeni aldım. Bu zırhla benimle herkes pet takas ediyor mu? Özellikleri çok mu iyi? Gelen en iyi zırh mı? Ve ismi mavi mi? Bugün bunları öğreneceğiz. Abone olduysa ve like'lar atıldıysa hemen başlıyoruz. Arkadaşlar ismine bakmıştım. Hemencik böyle havalı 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 gelerek dolaştım. Birazcık. Arkadaşlar Betül'ün çok mutlu olacağını düşünüyorum. Bu kadar çok ödülden sonra bu kadar çok ödülden sonra Betül kesinlikle mutlu olur yahu. Yahu ya. Yahu ya. Kesinlikle Betül mutlu olur. Çünkü premium falan çıktı. Bile çıktı, bile çıktı. Evet ama nasıl? Normal bilet değil, premiumu çıktı. Kat kat daha güzel. Arkadaşlar bakalım yıkayıcı falan verecekler mi? Bakın arkadaşlar, şu kişi ve yıkayıcı olan kişi şey takas ediyorlardı. Hemen şu herkese video oynuyorum. Video oyunu ha, video oyunu ha, video oyunu ha. Bütün hepsi video oyunu. Benim kanalım için bu video çekiyorum. Yanlışlıkla. Ay, ay, yıkayıcı falan var yani. Ah, sonunda bana bir yaptı. Ben asıyordum çünkü bekliyordum. Bu zırh çok mu? Ev hayvanlarını bana gösterebilir misin diye. Oha arkadaşlar. Evet ama o Galaxy beyaz tavşanlarımı, minik petlerimi gösteriyorum daha çok. Tatlışkı. Bu.
Ay petlerimi göstereyim arkadaşlar yani. Ben ne yapayım? Zaten benim bütün petlerim zengin yahu. Ondan sonra tekrardan bu. Hadi. Ha, bundan istiyorum. Arkadaşlar bekliyorum. Tek attı yahu. Bana bak baktınız diyor. Arkadaşlar bence kendimi feda edeyim. Olur mu? Hadi. Sor. Kompleks. Ha, onu bana ver. Tamam diyor. Hemen daha kötü petimiz var. Bak kızım. Bana öyle yapamaz. Ben çok zengin bir. Durun arkadaşlar. Böyle şeylerde de. Ha, ona siz bir yıkayıcı veririm. Onu da alacağım. Ben bir yıkayıcı var. Ona ne verilir söyleyeyim mi? Çok kötü şeyler verilir. Merhaba. Ben zaten merhaba diyeceksin. Merhaba. Bende yok. Bir gün kanal. Ama tam da bir kayıcı.
Evet arkadaşlar, istek bekliyordum, o yüzden neredeydim. Hadi bakalım. Oha. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bak. Bir bir küçük bir ayıcık ayıcık varmış. Bende de var diyecektim. Çünkü sanması var. Arkadaşlar ya. Kimse şey yapmıyor ya. Yani en az ben de onları böyle korktum. Bakın. Burada çok durursa hiçbir şey yazmıyor. Bakın arkadaşlar. Birisi daha geldi ya. Arkadaşlar kötü işareti var galiba. Arkadaşlar ya bana hiç kimse istek atmadığı için ben portaldan artık çıkıyorum. Tamam. Ben portaldan bıktım. Evet. Arkadaşlar ben bir tane video paylaştım. O premium videosu açtığım videoyu. O videoyu umarım izlemişsinizdir. O videoda çok sevindim. <coughs> Hatta eminsiniz bakın. Nasılsınız? Çok fazla. Aa, aa, ben evde okumak kalmış. Arkadaşlar bu zırhı aldığım için bunu yaptık. Yaptık. Tutku bir eyalet başarılı. D, D, R, M, derim, derim, derim.
Tutku Play ailesi başarır derim. Derim. Derim, derim, derim. Evet arkadaşlar. Şimdi bunları da yapacağız. Bunlar nerede yapacağız söyleyeyim mi? Şöyle biraz kısa çıkalım. Tamam. Bu işlemimizi arkadaşlar bir şey bakacağım. Arkadaşlar aşağıya kadar şimşekler gidiyor. Arkadaşlar durun ya. Ne yapıyorum? Evet. Arkadaşlar şu köşeden düşeceğim. Köşelerden açılıyor. Bu zırhlar. Arkadaşlar tekrardan almama sekiz saat kalmış. Olmasın, ben çok var ya. Bakın artık hayat oyuncak bebeği de alabilirim evet ama ben almayacağım. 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 İlk defa hesabımda iki yüz on dört elmas oldu. Bunu bilin. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar çok mutlu oldum. Ee, üç bin altı otuz altı sonra bunu alabileceğiz. Bu süpürgeyi alabileceğiz. O yüzden çok mutlu oldum. İstediğim her şeyi alırım. Yaparım ben seni yaparım. Alırım yaparım. Hiç kimse bana yetişemez. Varsa çok kötü.
Ve çok mutluyum. Her şey mutlu, her yer mutlu. Çok mutluyum ben de. Bir, iki, üç, dört. Umarım ama umarım kreatör olurum. Kreatör olmanın birinci adımını attım ben. Bunu ben yaptım. Ben yaptım da ben yaptım. Bir, ikinci, üçüncü, dördüncü de beşinci adımlarını atlatacağım. Her şeyi kreatör olmak için yapacağım. Kreatör olacağım. Böyle kod gideceğim. Ve kreatör, kreatörlerin en güzel kreatörü ben olacağım. Ben olacağım. Zırh alabiliyorum. Çok mutluyum. Evet ama biriktirmek bana daha iyi. Daha çok bir sürü zırh alırım. Elmasım şu an iki yüz on dört. Ne zırh almama çok az kalmış. Çok mutluyum ben. Gerçekten ama çok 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 mutluyum. Yum yum yum. Gerçekten ama çok mutluyum. Bunu size nasıl açıklayabilirim? Sonsuza dek böyle şarkı söylemek isterim. Çünkü ben böyle isterim. İstemekle yaparım. Her şeyi açarım ve yaparım. Ya her şeyi ben yaparım. Aşırım. Kreatörlüğe giderim. P K X'de bana en çok elmas yatıran kişi olurum. Kanadım sıkıştı Ben çıkacağım. P K X D'nin sonu gelmeden kreatör olacağım, olacağım, olacağım. Kreatör olacağım. P K X D'nin sonu gelmeden, P K X D'nin sonu gelmeden kreatör olacağım. Arkadaşlar şarkıya doyamıyorum yani. Ay bir uçmanın vakti gelmiş sanki kanka. Arkadaşlar bu zırh arkadaşlar bu zırh sayesinde bütün hayaletleri ben toplarım ve toplayacağım. Bir, iki, üç, dört. Ben yaparım, yaparım, her şeyi başarırım. Şarkıya birazcık doyamıyor olabilirim. Evet ama hiçbir şey olmaz. Çünkü çünkü ben Betül'e en iyi hesabı yapacağım. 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 Yaparım. Ben her şeyi yaparım ve yapacağım. İstersen başarırım, yaparım. Yaparım çünkü istemekle her şey olur. Aya bile çıkabilirim. Artık susayım değil mi? Birazcık sesimi kısmış olabilirim konuşarak. <coughs> Arkadaşlar, havada yürüyorum. Arkadaşlar yani ben de böyle şeyler yaparım.
Arkadaşlar şu an çok mutluyum ben. Arkadaşlar bunu ben çekmedim. <coughs> Aslında bunu ben çektim dedim. Kötü benim kıyafetimle oynamış. Lan ben sen kimin kıyafetiyle oynuyorsun kızım? Arkadaşlar çok mutluyum ve daha da mutlu olmam için bugün yirmi ya da on like atın. Yoksa mutluluktan ölerim ve mutluluktan ağlarım, ağlarım, ağlarım. Evet arkadaşlar, kanalıma like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve üstüne basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.